Gol yersem adam değilim. Gol yersem adam değilim. Bak. Oy oy. Rivaldo sol ayakla. Harikulade. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Hiç oynamadığımız ya da çok az oynadığımız ikonlarla online maça geçiyoruz. Ve bu online maçı ve bu videoyu şu an canlı olarak 967 1000'e yakın kişi izliyor ve takipçimle oynuyorum bunu da. Ben dedim ki yayında hem onlarla beraber video çekeyim dedim. Öyle güzel bir video bekliyoruz. Bakalım kardeşim de gelirse. Hesap niye böyle? Hesap benim hesap değil. Discord adresimin moderatörlerinden Mehmet Bakımlı'nın hesabı, onun hesabıyla oynayalım dedik. Şu an kardeşimizi bekliyoruz chatle beraber. Dün açtığımız yayında 68.000 kişi vardı. Bugün açtığımız yayında daha şu an ortasında olmamıza rağmen 52.000 kişi geldi toplam yayınımıza. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Maça geçiyoruz beyler. Savagery Manisalı. Bu Manisalı var ya çok büyük takipçim benim, biliyor musunuz? Manyak. Vallahi bak arkadaşlar, çok çok 2 yıldır falan takipçim olabilir. Kadroya bakalım hemen. Kluivert var, Cole, Rivaldo, Iniesta'nın farklı bir kartı var. Guardiola var, Cannavaro, Nesta, Oliver Kahn. Oliver Kahn'ı saymayın. Diğerlerini sayın.
Ben çocuğuyum.
Gayet güzel. Rakibin kadrosu da böyle. Buradan Real Beckham'ı da varmış. Mustafa Kemal Atatürk Stadyumundayız. Berke normalde keser buraları. Siz görmezsiniz. Hadi bakayım. Başlıyoruz. Bu ikonlarımıza Santa taktiği gelir mi? Rivaldo, Kluivert. Olmadı hocam. Tamam. Çıkabiliriz maçtan. Şaka. Hocam Guardiola. Bıraktı Kola. Kol. Kluivert'a. Kluivert Kola. Kol. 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 Var bunda da var bir şeyler. Kol attı, bir oldu. Siz müziksiz izliyorsunuz yayın ama şeyde videoda müzikli bunlar. Belki hallediyor. Hadi bakayım. Devam. Geri diyoruz hiç oynamadığımız ikonlarla. Ben burada en çok beğendiklerim Kluivert'ı çok seviyorum. Cole'u çok fazla seviyorum. Ondan sonra başka kimi seviyorum burada? Cannavaro, Nesta biliyorsunuz hesabımda vardı fakat hesap değişti. Hesap değiştirdiğim için arkadaşlar ne Nesta'mız var ne Cannavaro'muz var. O yüzden bunlarla da hiç oynamadım diyebilirim. Rivaldo'yu çekiyoruz. Hadi bakalım. Ay, korner taktiğimi yapar mı? Guardiola geldi. Bak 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 bak. İzle izle izle. Ata izle, ata izle. El uzattı. Koş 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 kol. Bak. Oy oy oy. O nasıl bir kırma? Rivaldo. Kluivert'ı gördü hocam. Kluivert bıraktı Guardiola'ya. Guardiola kola. Kol Iniesta'ya. Andres Iniesta. Iniesta vurdu kaleci. İyi. Chat, korner taktiği geliyor mu? Sol bekte kim var? Lizarazu. Lizarazu'yla hiç korner taktiği atmadım ha hayatımda. Gel hayatım. Kısa köşe vuruşu diyoruz. Şu şekilde geri diyoruz Cafu. Cafu şöyle bıraktı hocam Lizarazu'ya. Lizarazu. Lizarazu vurdu. Neler yapıyorsun? Videoya girince bambaşka oynuyordum diyorum işte. Siz şimdi diyorsunuz ya ben konuşarak maç yapamıyorum seninle. Ben de tam tersi. Konuşmayarak maç yapamıyorum. Kendi konuşmam kendimi gaza getiriyor. Çok konuşunca gaza geliyorum. Devam beyler. Lizarazu'yla da attık.
Hocam Guardiola bıraktı Rivaldo'ya. Rivaldo bıraktı Andres Iniesta. Iniesta bıraktı Kluivert'a. Kluivert Rivaldo. Olmadı be. Olmadı be. İyiyiz chat. Oy! Erkek vurdu. Az önce gol güzeldi güzeldi. Hocam santra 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 santra. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İzleyin beyler. Ya! Guardiola kötü atıyor ha. Şimdi kanka sessizce. Sessiz sessiz. Ben neyden bahsediyorum ya? Hadi hadi hadi. Hadi oğlum. Guardiola bu maç hata yapma. Vallahi seni bak pavyona götüreceğim ha. Söz veriyorum. Geçen biri videoda yorum yapmış. Remzi abi iyisin güzelsin de sen değiştin demiş. Ne oldu lan dedim yanlış. <gasps> Ay, yanlış bir şey mi yaptık falan. Artık dedi hiç pavyondan bahsetmiyorsun falan dedi. Ben dedim manyak lan dedim. Ben takipçim kafayı yemiş.
Gençlerden niçin ümitli olmamamız gerektiğinin en güzel göstergesi.
Guardiola bıraktı Rivaldo'ya. Rivaldo. Aha. Geri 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 geri. Geri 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 geldi geldi. Guardiola çok yavaşsın. Kluivert niye geridesin? Rivaldo. Rivaldo sol ayakla. Harikulade. Ah be. Hocam Cafu bıraktı. Rivaldo. Bir alabilir miyim? Bir top alabilir miyim? Lan Manisalı. Manisalı ver topu. Manisalı. Ha, yanlış yere verdin. Ya oraya verme. Hocam Xabi Alonso bıraktı Guardiola'ya. Guardiola. Kol. Kluivert'ı gördü. Kluivert Rivaldo'ya. Burada kolu gördü. Davis abi ya. Davis var ya manyak bir şey ya. Carlos'u nasıl söndürür böyle bir adam?
Lan şerefsiz!
Arkadaşlar ayrıyeten 200 bin olduğumuz için 2 gün arda arda yayın... Ama da belki burayı keser. İşte 2 gün arda arda yayın açtık. Çok fazla rağbet oldu. Toplamda 68, 53, 70, 120, 130 bin civarı insan geldi yayınımızı izledi. Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bu yayınlarda da sizlerle maç yaptık. Hani bayağı da zevk aldık hani. Toplam bir 30 kişiye yakın kişiyle maç yapmış olduk yani. Daha da yapmaya devam edeceğiz. Bayağı da güzel sonuçlar oldu. Çok da kaliteli goller falan filan. Inter Milan diyoruz hocam geri. Hocam sadece show must go on. Cannavaro Maradona'yı ayaklarının altına aldı. Sen kimsin ulan dedi. Gel buraya dedi. Rivaldo Guardiola'ya. Guardiola'yı Andres Iniesta bıraktı Kluivert'a. Kluivert Guardiola bıraktı Rivaldo'ya. Rivaldo sol ayakla, ah be. Hayatımın anlamı neler kaçırıyorsun. Abi Big Boss alayım mı demiş. Kanka onu kimse almaz. O çok pahalı lan. Onun zaten ismi o zaten. Bunu açıklamasında kimse almaz yazıyor. O biraz şey. Bayağı insanın zengin olması gerekiyor onun için.
Hayır. Geldim geldim geldim. Yiğit. Yiğit. Bak bir daha TikTok videomu beğenmem Yiğit. Aferin. İzle. Hocam kontrayı güzel yaparız. Guardiola, Rivaldo. Bıraktı Iniesta'ya. Iniesta'dan Kluivert'a. Kluivert. Kol. Kaçmadın. Aldım. Bir şey yoktu be. Hocam Kluivert çok güzel gittik. Kluivert gidiyor. Kluivert. Ah be. Biraz yavaş kaldı. Hocam ilk yarı güzel oynadık. Bayağı tatlı oynadık. Elimize kolumuza sağlık. İkinci yarı direkt oyuncu mu değiştirsek, biraz daha mı devam etsek? Hadi biraz daha devam edelim. Duruma göre ikinci yarı bakacağız. Güzel maç oluyor. Ben diyorum ya mesela hani bu Iniesta oynar. Diğer Iniesta'lar da çok güzel oynar. Hani iş yapıyor. Çok seviyorum. Hani Beckham'ı ayrı bir seviyorum. Matthäus'u niye seviyorum? Defansif özelliği çok güzel. Hani Iniesta'nın o kadar da güzel bir defansif özelliği yok. Atak anlamında da Iniesta çok güzel işler yapıyor. Xabi Alonso hocam bıraktı Guardiola'ya. Guardiola Iniesta'yı gördü. Iniesta kolu gördü. Koldan Kluivert'a. Kluivert geri oynadı Iniesta'ya. Her atakta Iniesta var. Şut iptali, aşağı çektim. Oynadım Lizarazu'ya, bıraktı Iniesta'ya. Iniesta bir de plase atarsan. Bir de plase. Ah be. Ben bu saatte sonra ders almam. Ders veririm. Lizarazu sağ ayakla at. Kaçmaz chat, bunlar kaçmaz. Hocam kol çıkar, Elber girer. Bir de Van Basten abim girer. Şöyle alırım koyarım Van Basten abime. Ya da dur lan. Van Basten yerine Ronaldo'yu oynatacağım kanki. O arkaya da Messi'yi. Üçlü nasıl oynar hiçbir bilgim yok. Hocam Lizarazu geliyorum. Geliyorum. Şimdi gördü Cannavaro'yu. Cannavaro'dan Guardiola'ya. Guardiola. Messi'yi gördü. Messi'den Iniesta. Iniesta'dan Messi'ye. Messi. Burada bir Ronaldo var. Ronaldo Messi'yi gördü. Messi. Messi Ronaldo işbirliği. Messi. Ronaldo asist. Messi gol. Chat. Devam. Şimdi chat Iniesta geliyorum. Ronaldo. Şöyle gördü Elber'i. Elber en yukarıyı gördüm. Xabi Alonso'ya doğru. Xabi Alonso. Geri çektim. Aşağıdan Iniesta'ya. Iniesta şöyle gördü Elber'i. Elber vurdu. Çatal. Messi geldi. Olmadı. Xabi Alonso. Xabi Alonso. Xabi sol ayakla vurdu. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Of. Sen ne yapıyorsun ya? Herkesin gözü önünde bak, canlı canlı. Yani Remzi 15 video çekerek güzel bir maç çıkarıp da video çekmez aslanım. Haberiniz olsun. Adamın her maçı kaliteli baba. Yeter ki o maçın başında herkese merhaba arkadaşlar diyeyim.
RONALDO bir desem mi? Ah be, olmadı. Kanka baskı baskı. Bastırın gelin. Vurun gelin çocuklar. Abi Iniesta var ya. Bu kart Iniesta'nın efsane bir şey değil mi? Şaka maka manyak iş yaptı ha. Kötü pas benden. Xabi Alonso. Bıraktı hocam Messi'ye. Messi. Şöyle bir Elber'e. Elber. Iniesta'ya kötü pas. Iniesta yorulur. Geliyor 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 geliyor. Gol yersem adam değilim. Gol yersem adam değilim. <laughs> Arkadaşlar adamlık gidiyordu biraz. Ama no problemo bizde. Devam. RONALDO kardeşim zıplamaz da kim zıplar? Bak Ronaldo'yu düşürdüler. Elber bıraktı Messi'ye. Bu sefer de Messi Ronaldo'yu atsın. Bu sefer de RONALDO atsın yani. Bu ne abi ya? Hem Messi'cileri mutlu et hem Ronaldo'cuları mutlu et. Böyle bir şey olabilir mi ya? Messi bıraktı Andres Iniesta. Abi Iniesta'ya bayıldım. Yemin ederim. Elber gol atmadı bugün. Bugün Elber gol atmadı.
Almayayım, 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 almayayım.
Aa, Neuer kurtardı. Pardon. Biraz daha yaklaşabilirdim Elberciğimle. Olsundu. Olsundu. Davis şöyle sağa doğru bastır. Hocam Gerrard'a çift pres. Hata gelir. Bir golümüz daha var mı? Tamam. Yusuf Can üyeliğini yoldaşları yükseltmiş. Teşekkür ederim. Kesinlikle bereket. Oo, benim korner taktiğime. Güzel güzel lan. Bu zamana kadar deneyenler arasında en başarılılardan biri olabilirsin. Şöyle maç biter. Evet hocam, 5-1 kazandığımız, hiç oynamadığımız ikonlarla sapasağlam bir maç. Maçı anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Hani biz sustuk bileğimiz konuştu diyeceğim, ben de susmadım. Bileğim de susmadı. Müthiş harikulade bir maç oldu. Bu maçta da Savaşları Manisalı'ya da teşekkür ederim. Kendisinin haberi yok bunun video olduğundan. Normal maç yapacağız yayında diye düşünüyordu. Biz de bunu videoya çevirelim dedik. Harikulade gollerle müthiş bir maç olduğunu inanıyorum. Siz de oynamamı istediğiniz ikonlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ondan sonra videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.